Bu videoda size 2022 yazılımcı maaşları ne durumda, 2021'e göre artmış mı, ne kadar artmış, bununla ilgili bilgi vereceğim. Aynı zamanda tecrübe seviyelerine göre de bunu ayırdım. 3 tane seviyeden bahsedeceğim. Junior, Mid ve Senior. Junior dediğimiz yazılımcılar ortalama 1-2 senelik tecrübesi olanlar. Mid level dediğimiz yazılımcılar ortalama 3 sene 5 sene tecrübesi olanlar. Senior dediğimiz yazılımcılar ise 5 sene ve daha fazlası diyebiliriz. İstiyorsanız hızlıca 2022 yazılımcı maaşları sunumuna geçelim. Junior React Developer. React nedir? Bu frontend framework'üdür. Şu an son dönemlerde aktif şekilde kullanılan bir frontend framework'üdür. Yani frontend geliştirmeye yarar. Junior React Developer'lar şu an Türkiye'de ortalama 8000 TL maaş almakta. Mid Level React Developer'lar şu an ortalama 15.000 TL maaş almakta. Senior React Developer'lar ortalama 20.000 ile 30.000 TL arasında maaş almakta. Vue nedir? Vue bir yine frontend framework'üdür. Şu an oldukça popülerdir. React'in rakipleri arasındadır. Junior Vue Developer'lar ortalama 7000 TL maaş almakta. Mid-level Vue Developer'lar ortalama 13.000 TL maaş almakta. Senior Vue Developer'lar ortalama 17.000 TL ile 25.000 TL arasında bir maaş almakta. Angular yine popüler bir frontend framework'üdür. React'in, Vue'nun rakibidir. Türkiye'de ve dünyada oldukça popülerdir. Junior Angular Developer şu an ortalama 6000 TL maaş almakta. Mid-level Angular Developer ortalama 13.000 TL maaş almakta. Senior Angular Developer ortalama 16.000 TL ile 24.000 TL arasında değişen bir maaş almakta. DevOps Engineer maaşları diğer alanlara göre biraz daha yüksek seviyede. Junior DevOps Engineer maaşları ortalama 9.000 TL ile 11.000 TL arasında değişmekte. Mid-level DevOps Engineer maaşları ortalama 17.000 TL ile 25.000 TL arasında değişmekte. Senior DevOps Engineer maaşları ortalama 30.000 TL ile 54.000 TL arasında değişmekte. Flutter dediğimiz cross platform, hem iOS hem Android için mobil uygulama geliştirmemize yarayan Google tarafından üretilmiş bir araç. Junior Flutter Developer'lar ortalama 7000 TL ile 8000 TL arasında maaş almakta. Mid-level Flutter Developer'lar ortalama 14.000 TL ile 15.000 TL arasında maaş almakta. Senior Flutter Developer'lar ortalama 18.000 TL ile 24.000 TL arasında maaş almakta. Junior Go Developer'lar ortalama 9.000 TL ile 11.000 TL arasında maaş almakta. Mid-level Go Developer'lar ortalama 17.000 TL ile 23.000 TL arasında maaş almakta. Senior Go Developer'lar ortalama 26.000 TL ile 50.000 TL arasında maaş almakta. Junior Python Developer'lar ortalama 9.000 TL ile 10.000 TL arasında maaş almakta. Senior Python Developer'lar ortalama 26.000 TL ile 35.000 TL arasında maaş almakta. Junior Java Developer'lar ortalama 8.000 TL ile 10.000 TL arasında maaş almakta. Mid-level Java Developer'lar ortalama 16.000 TL ile 20.000 TL arasında maaş almakta.
Senior Java Developer'lar ortalama 24.000 TL ile 30.000 TL arasında maaş almakta. Junior C# Developer'lar ortalama 8.000 TL ile 9.000 TL arasında maaş almakta. Mid-level C# Developer'lar ortalama 14.000 TL ile 16.000 TL arasında maaş almakta. Senior C# Developer'lar ortalama 20.000 TL ile 25.000 TL arasında maaş almakta. Junior PHP Developer'lar 7.000 TL ile 8.000 TL arasında maaş almakta. Mid-level PHP Developer'lar ortalama 11.000 TL ile 15.000 TL arasında maaş almakta. Senior PHP Developer'lar ortalama 20.000 TL maaş almakta. Junior Node.js Developer'lar ortalama 8.000 TL ile 9.000 TL arasında maaş almakta. Mid-level Node.js Developer'lar ortalama 15.000 TL ile 17.000 TL arasında maaş almakta. Senior Node.js Developer'lar ortalama 25.000 TL ile 35.000 TL arasında maaş almakta. Junior Android Developer'lar ortalama 7.000 TL ile 8.000 TL arasında maaş almakta. Mid-level Android Developer'lar ortalama 15.000 TL ile 18.000 TL arasında maaş almakta. Senior Android Developer'lar ortalama 21.000 TL maaş almakta. Junior iOS Developer'lar ortalama 8.000 TL ile 9.000 TL arasında maaş almakta. Mid-level iOS Developer'lar ortalama 15.000 TL ile 25.000 TL arasında maaş almakta. Senior iOS Developer'lar ortalama 30.000 TL ile 45.000 TL arasında maaş almakta. Evet, genel itibariyle birçok farklı kategoride maaş skalalarını belirttiğim videonun sonuna geldik. Yine maaş skalalarıyla ilgili videoların devamı gelecek. Şimdilik hoşçakalın.